Usta yönetmen hayatını kaybetti. Yönetmen ve senarist Asaf Köksal 78 yaşında hayatını kaybetti. Asaf Köksal, Bizimkiler, Koltuk Sevdası ve Yazlıkçılar adlı dizilerin de senaryosuna katkıda bulunan Köksal, birçok dizinin koordinatörlüğünü ve yürütücülüğünü, yapımcılığını üstlenmişti. Asaf Köksal'ın ölüm haberini Genco Erkal sosyal medya hesabından "Değerli dost, senarist, yönetmen Asaf Köksal'ı yitirdik. Sevgili eşi Gün Bugay Köksal'ın ve tüm sevenlerin başı sağ olsun" sözleriyle duyurdu. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.